Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Android'de Clash of Clans hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Yalnız bu sadece bir server, gerçek Clash of Clans değil. Gerçek Clash of Clans'ta hile yapamazsınız. Aklınızda bulunsun. Oyunu kapatıp açsanız da yani hile yapabilirsiniz. Oyunu kapatıp açınca hile gider. Evet, Google'a gidiyoruz. Ben bilgisayardan göstereceğim hileyi. Clash of Clans FHX yazıyoruz. İlk çıkan FHX Clash of Clans'a tıklıyoruz. Sitenin adı www.fhx-server.com. Evet, girdikten sonra <clears throat> PK Kral falan var. Her türlü kral var yani. PK Kral, Şifacı Kral bile var. Evet. Buradan indiriyorsunuz. Server X full mod, Server A full mod, Server B full mod falan. İstediğinizi indirin, o fark etmiyor. Hepsi aynı sayılır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın.